Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir Mesnevi videosuyla beraberiz. Baykuşlar ülkesinde kör bir doğan kuşu. Mesnevi'de yeni bir hikaye. Baykuşlar ülkesinde kör bir doğan kuşu. Baykuşlar diyarına kör bir doğan kuşu düşer. Baykuşlar biliyorsunuz bilgeliğin sembolüdür. Bilge baykuşlar kör doğan kuşunun etrafını sarar. Bunun bizim makamımızda, malımızda gözü var. Bu ilmiyle bizim makamımızı, şöhretimizi, malımızı, reisliğimizi elimizden alacak diyerek kör doğan kuşuna hücum etmeye başlarlar. Ve onun etrafını sararlar, kanatlarını gagalamaya başlarlar. Bu baykuşlarla kör doğan kuşu arasındaki geçen konuşmalar var. Doğan baykuşlara dedi: Ben sultanın doğanıyım. Murdardan fariyim, yani uzağım. Kerkes değilim, akbaba değilim. Yani ben haram yemem, mundar şeylerden uzağım, akbaba değilim, kendim avlarım. Eğer benim kanadıma bir şey olursa, yine Doğan diyor, eğer benim kanadıma bir şey olursa, şahlar şahı baykuşlar diyarını viran eder. Hatta baykuş ne olur? Akdoğanların kellesinden kule yapar. Evet, Mesnevi'de böyle bir hikaye geçiyor. Yine alem-i misaldeki görüntüler, baykuş, doğan, akdoğan, doğanın kanadına hücum etmek. İşte bunlar ne demek? Bu alem misaldeki görüntüleri e, biraz tahlil edelim. Şimdi baykuştan murat bilgeliktir fakat ilmiyle dünyaya talip olan alimlerdir. Yani baykuşlar genelde viranelerde oturuluyor. Buradaki viraneden kasıt e, eski püskü evler değil. Yani dünya malı, şöhret, tutku, geçici hevesler, reislik, liderlik, başkanlık, şöhret vesaire. Bunlar baykuşların isteğidir. Buradaki doğandan kasıt hakiki, gerçek alimlerdir. Sadece ve sadece Allah rızası için çalışan, Kur'an'a hizmet eden, bu hizmetinin karşılığında şöhret, servet, dünyaya talip olmayan alimlerdir. Şimdi şöhret, servet, dünyaya talip olmama doğanların huyu. Yani eskiden padişahlar e, eğitilmiş doğanlar beslerdi. Bu doğanlarla tavşan, keklik gibi hayvanları avlayıp sultana geri getirirlerdi. Burada yine bir benzetme var. Yani bu doğanlar e, leş yemez. Akbaba değildir. Evet, bu Mesnevi'deki hikayeye geri dönecek olursak, e, ilmiyle dünyayı isteyen, şöhret isteyen, mal isteyen alimler baykuşu temsil ediyor. Kör doğan ise hakiki alim ve Kur'an hizmetinde, Kur'an için hiçbir dünya menfaati beklemeyen, servet, şöhret vesaire beklemeyen gerçek alimi temsil ediyor. İşte böyle gerçek bir alim baykuşlar ülkesine düşer. Yani sahte hocaların, sahte şeyhlerin ilmiyle dünyayı isteyen, şöhret isteyen, riyaset isteyen vesaire şeyleri isteyen e, bir dünyaya gelir, bir asra gelir. O asırdaki baykuşlar bu alimin etrafını sarar. Şimdi bu gerçekleri konuştuğu için bizim reisliğimiz gider, şöhretimiz gider, şıklığımız gider. Ne yapalım? Buna hücum edelim. Bunun kanatlarına hücum etme demek ne demek? Yani doğanlar kanatlarıyla uçar. Yani fikirlerine, eserlerine, Kur'an'dan aldığı ilhamata karşı çıkarlar. Sadece ve sadece dünya menfaati için, reislik için, şöhret için. Ve o diyor ki ben sultanın doğanıyım. Doğan dedi, ben sultanın doğanıyım. Murdardan uzağım. Akbaba değilim. Leş yemem. Benim kanadıma saldırmayın. Eğer benim kanadıma, yani Kur'an'dan aldığım ilhamata saldıracak olursanız Şahlar Şahı, yani Cenab-ı Allah baykuşlar ülkesini viran eder. Baykuşlar ülkesini viran eder. Baykuşluğun diyor kökünü kazır. Hatta biraz daha ileri gidiyor. Baykuş da ne olur diyor. Akdoğanların kellesinden kule yapar. Evet, Mesnevi Şerif'te böyle bir hikaye var. Bu temsildeki baykuşlar, dünya talibi alimler, kör bir doğan kuşu ise sadece Allah rızası için Kur'an'a hizmet eden alimlerdir. Mesnevi'deki bu hikaye her asırdaki gerçek alimlere bir ölçü olarak koyulduğu zaman uyuyor. Mevlana ve kendisi ve etrafındaki şemse saldıranlar diğerlerine bu ölçüyü koyduğunuz zaman uyuyor. Daha sonraki asırlardaki alimlere de uyuyor. Bediüzzaman Hazretlerinin bu ölçüyü koyduğunuz zaman ona da uyuyor ve günümüzdeki alimlere de uyuyor. Onun için baykuşlara buradan bir uyarı veriyoruz. Baykuşluğu bırakın. İlminizle dünya malı ve şöhret, reislik istemeyin. Sadece ve sadece Allah rızası için Kur'an'a hizmet edin. Bunu yapamıyorsanız da doğanlara saldırıdan uzak durun. Ben söylemiyorum, Mevlana söylüyor. Doğan dedi, eğer benim kanadıma bir şey olursa Şahlar Şahı baykuşlar ülkesini viran eder. Viran olmamaya bakmak lazım. Ayrıca ne diyor? Baykuş ne olur diyor. Akdoğanların kellesinden kule yapar diyor. Bunun anlamı ne demek bilmiyorum. Bu Akdoğan'dan kasıt ne? Bu belki baykuştan biraz daha ileri bir alim mi? Olabilir. Yani baykuşları viran ettiği gibi baykuşlar ülkesini Akdoğanların da diyor kellesinden kule yapar. Ee, artık burada da acayip bir tehdit var. Onun için Ee, gerçek Kur'an hadimlerine yardımcı olmamız lazım. Yardımcı olamazsak da en azından engel olmamak lazım. Düşman olmamak lazım. Çünkü Kur'an hadimlerine düşmanlık Allah'a düşmanlıktır. Allah'a düşman olanların da sonu perişaniyettir. İyi düşünmek lazım. Evet, epeyden beri sürdürdüğümüz Mesnevi dersimizi bu videoyla belki sonlandıracağız. Ee, biraz ara vereceğim. Beni dinleyen bütün seyircilerimize selamun aleyküm, hayırlı günler. Bizlere de dua edin.